Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bizim metin türleri. Metin türleri ya da edebi bilgiler şeklinde karşımıza çıkıyor. Metin türleri benim altıncı sınıfımın ikinci döneminin kısa, çok zor olmayan, öğrencileri fazla zorlamayan ama güzel bir konum. Ee, şimdi metin türlerine başlayacak olursak, metin türlerinde ben olaya bağlı metinler, metinleri alt başlık halinde inceleyeceğim. Olaya bağlı metinlerin ilki hangisi? Öykü. Öykünün diğer adı hikayedir. Hikayenin tanımı ne? Şimdi bak. Olmuş ya da olabilecek olay. Yani ne demek istiyor sana? Gerçekleri anlat diyor. Bir olay ya olacak ya da olması muhtemel olabilir. Yani mesela masal gibi olağanüstü böyle hayal unsuru şeyleri anlatma diyor. Mesela kurdun karnını yarıp içine taş doldurup kurdun karnını gene dikip ve kurdun hala yaşaması. Ya da masallardaki Kaf Dağı, Kaf Dağı diye bir şey yok değil mi? Ya da insanların uçması. Böyle hayal unsurlar benim hikayemde yok. Ya olacak bir olay ya da olması e, muhtemel olaylar olacak. Belirli bir plan çerçevesinde olacak. Plan ne demek? Yani hikayede giriş, gelişme, sonucun olacak. Bunun diğer adı ne? Serim, düğüm ve çözümün olacak. Ve çevresinde yer ve zamana bağlı olarak o zaman benim hikayemde yer ve zaman belli değil mi? Şimdi bakıyorum özelliklerine. Bunu söylemiştim zaten. Yaşanmış ya da yaşanabilir olayları anlatır diyor. Evet, gerçekler. Dar bir zaman dilimini kapsar diyor. Bu ne demek? Şimdi öyküyle romanı karşılaştırırlar genelde. Öyküyle romanın arasındaki fark şu. Roman çok ayrıntılarıyla anlatılır bir olay romanda. Böyle çok ayrıntıya inilir, sayfaları çok uzundur. Ama hikaye dar bir zaman dilimi, yani küçük, e, zayıf bir zaman dilimini anlatıyor ve romana göre daha ayrıntısız, daha genel hatlarıyla anlatılıyor. O zaman bu özelliğimiz de tamam. Üçüncü özelliğimi zaten yine söylemiştim. Olayla ilgili yer ve zaman belli. İşte bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Evvel zaman ne demek, kalbur zaman ne demek? Mesela masallarda belli değil. O zaman ben buna yer ve zaman bellidir diyorum. Bunu yine söyledim zaten. Romana göre daha kısadır, daha ayrıntısızdır. Karakter sayısı azdır. E, şey olayı daha azsa demek ki karakter sayısı da az. Olay azaldıkça karakter sayısı azalıyor. Olay çoklaştıkça karakter sayısı da tabii ki de çoklaşıyor. E, serim, düğüm ve çözüm, yani giriş, gelişme ve sonuç. Kompozisyon yazıyoruz ya. Önce böyle konuya bir giriş yapıyoruz. Tanımlıyoruz konumuzu, neyden bahsedeceğimizi açıklıyoruz. Gelişme bölümünde bahsettiğimiz e, konuyla ilgili bir sürü örnekler veriyoruz, açısını genişletiyoruz. Sonuçta da çözümde de bunu sonuca bağlıyoruz ve kompozisyonumuzu bitiriyoruz ya. Burada demek istediği de o, belirli bir planı olacak. Giriş yapacaksın, olayı açacaksın biraz, sonra da sonuca bağlayacaksın.
Karakter sayın kısa ve olayın kısa bir şekilde hikayeni tamamlayacaksın. Bu da tamam. Zaten romana göre kısa soluklu eserlerdir dedik. Bunu da söylemiştik. Şimdi örneğe bakalım. Bak şimdi. Babam korku ve ümitle bakıyordu bana. Geçmiş zaman kullandı bak, önceden bakıyordu. Sözcüklerin kötü büyüsünden korkuyor, belirli bir şey söylemekten çekiniyor, ne kuşkularından ne ümitlerinden söz ediyordu. Bak farkındaysan sadece babası ve kendisi var. Dar bir zaman dilimini kapsıyor. Tabii bu hikayenin yer ve zamanının belli olmasını anlamak için hikayenin şu anda tamamını okumamız gerekiyor. Ben e, kısa yazmak için sadece kısa bir bölümünü aldım. Şimdi biz hikayeyle ilgili birkaç soru çözelim test kitabında ve bu konumuzu daha iyi anlayalım. Geçiyorum. Evet, bu sorumuza bakalım şimdi. Bu sorumuzda ne diyor? Bu parçanın türü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce okuyorum. Sobanın yanındaki iskemlede uyuklayan fener görevlisi yavaşça gözünü açtı. Bak yine geçmiş zaman dilimini kullandı ve anlattığı bir olay gerçek bir olay ya da gerçek olması muhtemel bir olay, değil mi? Fener görevlisi yavaşça gözünü açabilir gerçekten de. Kalkıp gerindi. Sobanın üzerindeki çaydanlıktan bardağına çay doldurdu. O sırada uzaktan gelen çığlıkları fark etti. Bak hepsi gerçek olay. Ne olduğunu anlamak için koşarak dışarı çıktı. Çığlığın geldiği yöne doğru dikkatlice bakınca kıyıya birkaç yüz metre uzaklıkta tuhaf bir ışık göründü. O zaman bu cevabım hikayedir, değil mi? Bu soruyla devam edelim. Bu parçada aşağıdaki yazı türlerinden hangisine örnek olabilir? Önce soruyu okuyoruz mutlaka. Şimdi bak okuyorum. Hatırladığım kadarıyla beş yıl kadar oldu. Ormanda piknik yaparken sevimli mi sevimli bir tavşan gördüm. Dayanamadım ve onun yanına gittim. O da benimle oynamak istiyor gibiydi. Benden hiç kaçmıyordu çünkü. O gün benim için unutulmaz bir gün oldu. Bu sevimli tavşanla gün boyunca vakit geçirdim. Şimdi bunu hikayeyle karıştırabiliriz. Neden? Çünkü sanki böyle hikayeymiş gibi anlatıyor ama geçmişteki bir anısını, bir hatırasını anlattığı için ben buna hikaye demiyorum, değil mi? Burada benden hiç kaçmıyordu. O gün benim için unutulmaz bir gün oldu diyor. O gün. O zaman sana bir gününü anlatıyorsa benim cevabım ne oldu? Anı oldu. Anıyı da anlatacağız ama okuduğunda anı ile hikaye arasındaki farkı görmen için bunun sorusunu şimdi çözdüm. Şimdi biz tiyatroya geçiyoruz. Evet, olaya dayalı metnimin bir diğer metnim de tiyatro. Tiyatro ne? Bu da hikaye gibi yaşanmış ya da yaşanabilecek bir olayı ya da insan yaşamını sahnede canlandırmak demek. Yani ne yapacağım ben bunu? Bir olayı sahnede canlandıracağım. Tiyatromla ilgili bazı özelliklerim var. Mesela tiyatro tabii ki de genellikle oynanmak için yazılıyor, değil mi? Sahnede ben oynamak için bu metni yazıyorum.
Konuşma ve eyleme, sessiz tiyatro, pandomim gibi değil, değil mi? Normal bizim bildiğimiz tiyatro, gittiğimiz tiyatro konuşmaya dayanıyor. Konuşma, jest ve mimik hareketleri, yani el, kol ve yüz hareketleriyle bir de konuşma eklenince ben buna tiyatro diyorum. Tiyatroda insana ders vermek, insanı düşündürmek gibi bir amaç söz konusu. O zaman ben tiyatroya gittiğimde o tiyatroyu izledikten sonra mutlaka dersimi al- almam gerekir. Temel ögelerim neler benim? Tiyatroda olayım olmak zorunda, yerim kesinlikle olmak zorunda. Zaman da var, kişi de var. O zaman benim tiyatro ile ilgili özelliklerim oynanmak için yazılıyor. Olay, yer, zaman ve kişi belli. İnsana ders veriyor, insanı düşündürmek istiyor. Konuşma ve eyleme dayanıyor. Şimdi tiyatroyla hikaye arasındaki farkları bir göz atalım beraber ve birkaç da test çözelim. Evet, şimdi bu etkinliğimizde bazı özellikler vermiş. Bu özellik hikaye ile ilgili ise hikaye yaz, tiyatro ile ilgili ise tiyatro yaz diyor. Birinci cümlemde ne diyor? Sahnede canlandırılmak üzere yazılan eserdir. Sence sahnede hikaye mi canlandırılarak yazılır yoksa tiyatro mu? Tabii ki de demin söyledik, tiyatro. Gerçek ya da gerçeğe uygun olayları yer, zaman, kişi göstererek anlatan yazılardır. O zaman gerçek ya da gerçeğe yakın olayları belirli bir plan çerçevesinde yer, zaman ve kişi ögelerimle beraber anlattığım yazı türü hangisi? Tabii ki de hikaye. Ben buna da hikaye diyorum. Üçüncüye geçtim. Dekor, sahne, perde gibi terimleri içerir. Sence dekor, sahne, perde nerede var? Tiyatro izlediğini düşün, gözünde canlandır. Tabii ki de tiyatroda var, değil mi? O zaman ben buraya ne yazdım? Tiyatro yazdım. Hem işitsel hem görsel malzemeyi aynı anda kullanır. Sence ben bir hikaye yazdığımda ya da sen bir kitaptan hikaye okuduğunda kitabın içinden sana sesler geliyor mu? Tabii ki de gelmiyor. Ses nereden gelir? Konuşma nerede var? İşitme ögesi nerede var? Tabii ki de tiyatroda var. O zaman ben buraya tiyatro diyorum. Anlatım özellikleri yönüyle romana benzer diyor. Ben sana neyi anlatırken romanla karşılaştırdım? Öyküyü, diğer adıyla hikayeyi. Ne dedim? Öykü romana göre daha ayrıntısızdır. Roman ayrıntılıdır. İkisinde de serim, düğüm, çözüm var ama romanda karakter sayısı daha fazlayken hikayede karakter sayısı daha az. Olay daha genel hatlarıyla anlatılır dedim. O zaman anlatım yönüyle romana benzeyen kimdi? Tabii ki de hikayeydi. Son örneğimize bakalım. Evrensel konuları işler ve eğitici, eğiticilik esastır. Evrensel konular, yani ben burada sana bir hikaye anlatıyorsam dünyanın her yerinde aynı hikayeyi anlatabilirim demek evrensel. Her yerde her şekilde konuşulabiliyorsa bu evrenseldir. O zaman bu da çok fazla çıkmaz ama yine de verelim. Bu da benim hikayemin özelliğidir. Şimdi bir de birkaç test çözelim beraber.
Evet, şimdi e, test kitabından bir soru aldım. Bakalım soruda ne diyor? Bu parçada aşağıdaki metin türlerinin, metin türlerinin hangisinden alınmış olabilir diyor bu parça. Bakıyorum. Hafız Nuri Efendi köşeye dayanmış duruyordu. Birdenbire yanında birini gördü. Kavaf'ın Şükrü. Arka sokaktan mı çıktı? Nuri Efendi'ye birini mi bekliyorsun? Yok. E duracak mısın böyle? Bilmem, duruyorum işte. Şimdi burada iki tane kişi var değil mi? Bu iki kişi birbiriyle konuştuğuna göre bu tiyatro değil mi? Tabii ki de bunun cevabı tiyatrodur. Buna bakalım. Oyun bitti. Dekor diyor. Benim dekor ögem neye aitti? Tabii ki de tiyatroya. Bunu hiç okumadan bile dekordan bunun tiyatro olduğunu anlarsın. Zaten bir soruya baktığında bir sürü isim varsa, iki nokta üst üste koymuşlarsa, isimleri konuşturmuşlarsa bu tiyatrodan başka bir şey değildir. Bak Feride konuşmuş, sonra Münevver, Feride, Münevver, Feride, Münevver şeklinde gidiyor. O zaman iki kişi ya da daha fazla kişi konuşuyorsa ve dekor varsa ben buna ne diyorum? Tiyatro diyorum. Evet, benim bir diğer olaya da oyala aman söyleyemiyorum bir türlü. Olaya dayalı metnimden bir diğeri gezi yazısıdır. Gezi yazısının diğer adı seyahatnamedir. Yani bu ne demek? Gezdiğin, gördüğün yerleri anlatıyorsan, bir yerdeki gördüğün, etkilendiğin bir olayı karşı tarafa e, güzel bir üslupla iletebiliyorsan ben buna gezi yazısı derim. Şimdi bak, gezip görülen yerler edebi bir üslupla anlatılır. Evet, yani güzel böyle sanatsal bir üslup, kitaba yakışır bir üslup. Yazarın duygu ve düşüncelerini tabii ki de içerebilir. Çünkü ben kendi gezip göz, gördüğüm yerleri anlatıyorum. Gözlem gücüne dayanır diyor. Gezip gördüğüm yerleri dedim farkındaysan. Tabii ki de gözleme dayanacak ve anlatılanlar gerçektir. Kesinlikle hayal unsuru değildir. Şimdi e, gezi yazısı ile ilgili, bununla da ilgili birkaç soruya bakalım beraber. Şimdi bu soruyu beraber okuyalım. Bu parça hangi metin türlerinden, aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnektir? Selanik, kendi evimizde hissettiğimiz bir şehir. Sabah erkenden uçak yolculuğu ile keşfetmek için yola koyulduk. Güneşli ama serin bir Selanik sabahında havalimanı son derece küçük ve sade. Bak farkındaysan gezdiği yerleri anlatıyor. Görevliler bizi nazikçe karşıladı. İşlemlerimizi halledip memleketimize dönmek üzere uçağa bindik. O zaman ben buna ne diyorum? Gezi yazısı diyorum. Bu sorumuza bakalım. Hangi metin türünden alınmış olabilir diyor yine. Çin ile Muğla arasında Gökbel Vadisi hayranlıkla karışık müthiş bir dehşet uyandırıyordu insanda. Bak nereyi anlatıyor? Gökbel Vadisi'ni anlatıyor.
Aklın alamayacağı kadar büyük kayalar gelişigüzel yığılmış, bütün tepeleri kaplamış. Bazıları sipsivri uçlarını başka bir kayaya saplamıştı. Bak hep gözlem var ve kendi duygu ve düşünceleri var. Anlatılanlar da gerçek ve edebi, böyle güzel, sanatsal bir üslupla anlatıyor. Aralarında her an bozulabilecek öyle tehlikeli bir denge var ki o virajlı daracık yolda giderken kayaların arabayı altlarına alıverip ezecekleri korkusuna kapı-, kapılıyordunuz diyor. O zaman burada tabii ki de benim cevabım ne oldu? Gezi yazısı oldu. Bir de bu soruya bakalım. Hangisi yine aynı şekilde soru sormuş. Burası bir köyden çok şehirleşmeye başlamış bir kasabaya benziyordu. Etrafta bir tek eski veya topraktan ev görünmüyordu. Bak hep gördüğünü anlatıyor. Otlamaya çıkarılacak hayvanlar için özel bir yol yapılmış ve diğer yolların hemen hepsi asfaltla döşenmişti. Ama bir evin içine girecek olsanız bir yemek sofrası dahi göremezsiniz. Yemekler yerde yenir burada. İnsanlar üstü nedir, ütü nedir bilmez. Geze geze de bitiremezsiniz asfalt yollarını. Gezip gördüğü yerleri anlattığı için ben buna da ne dedim? Gezi yazısı dedim. Evet, bir diğer metin türüme geçiyorum. Anı. Diğer adıyla hatıra. Bu ne demek? Bir kişinin yaşadığı veya ona şahit olduğu olaylar anlatılıyor. Yani ya sen yaşayacaksın bir olayı ya da olayı başkası yaşayacak ama sen de o anda o olaya şahit olacaksın, göreceksin o olayı. Yazar olayları kendi anısı, kendi hatırası olduğu için tabii ki de kendi bakış açısıyla anlatır. Geçmişi ışık tutar. Anı dediğim zaman aklına gelebilecek tek şey geçmiştir. Geleceği anlatırsam bu anı olmaz. Kesinlikle geçmişi anlatmak zorundasın. Ve anılar, e, mesela Atatürk'ün anıları e, ya da e, başka devlet adamlarının anıları, Osmanlı'daki padişahlarımızın anıları, peygamberlerimizin anıları, hadis-i şerif yerine geçer biliyorsunuz ki. Bunların hepsi tarihsel bir nitelik taşıyor. Yani tarihsel olayların öğrenilmesinde anılar benim için oldukça önemli. Şimdi anı ile ilgili de birkaç örneğe bakalım. Bakıyoruz. Bu yazının türü nedir diyor. Geçen yaz tatilinde ailecek büyük bir akvaryuma gittik. Bak geçen yaz tatili, yani geçmiş demek ki. Onlarca çeşit balığın yanı sıra yılanından akrebine kadar birçok hayvanın olduğu bu akvaryumu büyük bir merak ve şaşkınlıkla gezdim diyor. O gün, yani geçmişteki gün hayatımın en ilginç ve güzel günlerinden biriydi diyor. Tabii ki de benim hangi türüm, hangi metin türüm bu? Anıdır. Bir diğer metin türümüze geçelim beraber. Mektup. Mektupta şimdi temiz ve çizgisiz bir kağıt kullanılıyor. Bu benim temiz ve çizgisiz bir kağıdım olsun. A dört gibi düşün bunu. Normal bildiğin beyaz çizgisiz kağıt.
Mektuba iyi dileklerle başlanmalı. Yani onlar hakkında iyi düşüncelerini söylemeli. Konuyu anlatmalısın. Yani bir hitapla başlamalısın. Mesela diyorum ki sevgili öğretmenim, virgülümü koydum. Aşağıda iyi dileklerle başlayacağım. Neden mektup yazdığımı açıklayacağım ve mektup yazdıktan sonra yine iyi dileklerle bunu bitirmek zorundayım. Mektubun sağ üst köşesine, yani şuraya tarihi atacaksın. Sağ alt köşesine adını ve soyadını. Mesela Selin Akdoğan diyorum, sağ alta yazdım ve sağ alta imzamı attım. Mektubun sol alt köşesine şuraya da ne yazacaksın? Adresi yazacaksın. Yani bir hitapla başlıyorsa ben buna mektup derim. Test çözelim ve bu konuyu daha iyi pekiştirelim beraber. Bak, bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili kardeşim Yakup dedi. Sağ alt köşeye de ismini koydu. Buraya böyle imzasını da atabilirdi. Buraya adresini yazabilirdi. Hitapla başladı. Bu araları yine oku ama okumana bile gerek yok. Alttaki isimden ve üstteki hitaptan sonra ve iyi dileklerle başlamış. Bak, sağlığının, huzurunun yerinde olduğunu ümit ediyorum. Bak, iyi dilek. Yani onun hakkında iyi şeyler olmasını istiyor. Sonuca bak. Burada da konuyu anlattı. Bak, bizi soracak olursan yuvarlanıp gidiyoruz gurbet ellerde. İşte memlekete gelmeye yetecek kadar para biriktirdim. Nasipse önümüzdeki hafta yanındayız. Şurada konudan bahsetti. Burada iyi dileklerle başladı. Burada da iyi dileklerle bitirdi. Annemin ve babamın ellerinden öperim. Bütün köye selamlarımı ilet. Sağlıcakla kalın. Yani sağlıklı olun diyor. İyi dilekle başladım. İyi dilekle bitirdim. Ortada konumu söyledim. Sağ alta da adımı yazdım. Paragrafıma da hitapla başladım. Kime yazacağımı söyledim. O zaman bunun türü nedir? Tabii ki de mektuptur. Şimdi son olarak da e, bu çalışmamızı birlikte yapalım ve konumuzu bitirelim. Bak şimdi bunların parçalarının türünü soruyor bana. Beraber okuyoruz. Müştak Bey heyecanlanır diyor. Sonra bak burada ne yaptı? Müştak Bey'i konuşturdu. Burada Hikmet Bey'i, sonra yine Müştak Bey konuşuyor. O zaman buraları çok okumama gerek yok. Ee, birden fazla insan konuşuyorsa bunun türü ne olabilir? Videoyu durdurup kendin tahmin edebilirsin. Bunun türü tabii ki de tiyatrodur. Canlandırılmak üzere yazılan bir metindir. İkinciye bakıyorum. Bundan üç yıl öncesiydi diyor. Bundan üç yıl öncesiydi diyor ya. Yani geçmişten bahsetmiyor mu? Babamla birlikte şehrin birkaç kilometre dışındaki dereye balık tutmaya gitmiştik. Sonra böyle anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Buradan zaten şifreli ifade ne şurası? Bundan birkaç yıl öncesiydi, üç yıl öncesiydi diyor. O zaman benim buradaki türüm ne olur? Anı olur. Buraya bak. Bak sağ üst köşede tarih var. Hitapla başladı.
O zaman bu ne olur? Tabii ki de bunun türü de mektup olur. İnşallah iyi anlamışsınızdır. Metin türlerim bu kadar. Bundan başka bir metin türüm bazen kitaplarda çıkıyor ama sizin müfredatınızdaki metin türlerimiz bu kadar. Hoşça kalın.